Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber M S P'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda sizlerle M S P'de hacker'ın hesabında bir gün geçireceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gerçek bir hacker arkadaşlar. Gerçek bir hacker değil tabi. Ee, bu arkadaşlar Elif'in eski hesabı. Bakın benim hack, hiç hacker tanıdığım yok arkadaşlar. Var ama onlar bana çarını vermedi hesabını, dedi kaybol git lan sana mı vereceğiz falan. Ben de dedim sen bilirsin kardeşim falan dedim. Biz de manitanın yanına, neyse öyle şeyler dedim. İşte hesabı aldık arkadaşlar. Bugün ee, hesapta bir gün geçireceğiz. Hesabın ismi Anonymous. Garip garip harfler var tabi. Siz bunu yazamazsınız bile. Biz bunu arama yerine yazdığınızda çıkmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu M S P'de eski hackerların tüm tipi buydu. Yani göstereyim hatta. Evet bakın yani tüm hackerların eskiden tipi buydu. Bilmeyenler için söylüyorum. Gene geneliniz biliyordur. Gördünüz mü? Tüm hackerların tipi bu. Ve bu hesapta arkadaşlar ee, hacker yani görüyorsunuz zaten. Burada ne var lan, alışverişten bir şey gelmiş. Neyse. Burada arkadaşlar bir de ben hacker animasyonu almıştım videonun kapak fotoğrafını yapmak için. Evet, e, kapak fotoğrafını falan tam şu an tam bir hacker oldu arkadaşlar. Şimdi bugün millete hackleme şeyi yapacağız. Tabi buradakiler büyük ihtimal inanmaz. Ya aslında yeni başlayanlar için bu bir normal tip arkadaşlar bence. Bak hani bu tip normal bir tip. O yüzden yani korkmazlar ama mağazadaki eski oyuncular der oh my god, it is an Anonymous, I'm scared right now, I'm creeping falan böyle hareketler yaparlar arkadaşlar. O yüzden mağazaya gideceğim. Mağazada da ma oyunu oynayan kalmamış arkadaşlar. üç tane oda kalmış ya. Ben ne yapayım arkadaşlar, böyle şey olmaz. <clears throat> Burada da Anonymous pet pet'i var. <clears throat> Ben de bayağı sıkıldım. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar hackleyeceğiz şimdi bunu. <laughs> Hackleyeceğim bunu arkadaşlar. Merhaba. <clears throat> Hey. Hey. Sana diyorum. Lanet olası bitches. La oğlum niye sansür yedi ya? Lanet olası bitches'ın neye arkadaşlar küfür ya? Merhaba. Ee, <clears throat> yarın öleceksin. Yarın öleceksin dedik arkadaşlar. Bir de düşünsenize yarın cidden ölüyormuş. Sonra tamam. Ya niye <laughs> tamam dedi? Hiç böyle ummuyordum. Al kafamı ye. Brrr. <laughs> Başımız sağ olsun. Ya dalga geçmeyin, ben bir hacker'ım. <laughs> Arkadaşlar şu an bir hacker olarak dalga geçiliyorum ve videoyu buraya kadar izleyenler <clears throat> like atabilir mi? Arkadaşlar bakın ben videoda like atın demeyince kimse like atmıyor. Cidden yani like atın diyorum, kimse hiç kimse aa vallahi aa vallahi yapıyor. Bu ne lan, biriyle konuşmuş Dilek T R on bir ay önce. Uvu yazmış. Uvu D C Q V Q yazmış arkadaşlar. <clears throat> Bakalım iki bin on yedide kayıt olmuş. Kardeşim sen bu hesaba nasıl mesaj attın ya? Bu ismi nasıl, ne yazarak buldun? En iyi arkadaşında da arkadaşlar Çakma Momo haha diye biri var ve tipe bak. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanekallahumma ve bihamdike ve tebareke ismuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruk. Amin. Duamızı okuduk arkadaşlar. <clears throat> Hiçbir şey yapamaz bizi şu saatten sonra. Evet arkadaşlar, odaya gir-, girdik. E, cin yok ama ben varım. <laughs> Oha, iki kanka arkadaşlar, şimdi bunları bakın korkutup odadan çıkaracağız, izleyin. Hacker animasyonu başlasın. Ra. Yarın öleceksiniz. <laughs> Korkup çıkan olacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Ya birader engat ya. Bu niye engel atıyor oğlum? Ben şu an hacker olarak dışlandım arkadaşlar. Niye hiç kimse hackerları sevmiyor? Moralim bozuldu ya. Yemin ederim moralim bozuldu. Kimse hackerları sevmiyor. Hacker animasyonu yapıyorum, ay tipe bak ya diyor. Oysa ki ben sadece arkadaş olmak istemiştim. Burada inanmazlar arkadaşlar. Ceren Oturalım. Oğlum niye arkadaşlar? Bak ben bir hacker olarak şu an psikolojimin bozulduğunu söylemek istiyorum ya. Psikolojim bozuluyor ya. Hackerlara Allah sabır versin ya. Hackerlar ne bu ya çektiğiniz sizin ya. Bir daha her hacker gördüğümde arkadaşlar saygıyla karşılayacağım. Ah abi yapma diyeceğim. Korkacağım bilerek ya. Hiç kimse arkadaşlar, hiç kimse bize yardım etmiyor yani. Olmaz böyle. Arkadaşlarından kim var? on bir Falcon Hacker. Selam Haçkerler. Hacker ekibi var arkadaşlar. Hackerlar var. Bir de böyle dangalak insan. Bu ne lan? Dangalaklar var arkadaşlar. Bu ne? Hesap satılık. Herkes hepsi oyunu bırakmış arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Bunlar büyük ihtimal eski. Bak mesela profiline girelim. Gördün iki bin on altıda oynuyormuş. Şimdi bırakmış. Oyunu oynayan kimse kalmadı ki. Bir tek ben kaldım be arkadaşlar. Kendi kendime konuşuyorum şu an ben. Ama neyse. Durumuma hacker şey atmam lazım benim. Tamam şimdi iyi izleyin. Bu kez korkacaklar abi. Bak bu kez korkacaklar. Şu şeytan emojisini görüp de korkacak, korkmayacak bir insan tanımıyorum ben. Yani o şeytan emojisini gören oyunu bırakıyor arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyorum yani. Onu gören böyle oyundan çıkıyor, bir daha gelmiyor. Bak şimdi iyi izleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Temel Haçker. Bak şimdi iyi izleyin arkadaşlar, odadan biri çıkacak. <laughs> Duble deyim imza lütfen. Hacker ama iyi kalpli. Oha dedi biri. Biri oha dedi. Niye oha dedi, beni görünce mi? Kardeşim korktun değil mi? E, cevap alayım bakayım, korktun değil mi? Korkmana gerek yok. Herkes yanımdan kaçıyor lan. Lan lan lan. Korkunç. <laughs> Korkunç. <laughs> Kız çok içten söyledi. Oha lan. Korkunç. Böyle yaptı arkadaşlar. Şahsen ben bile yani düştüm. Birader niye millet yanda oynuyor ya? Heh tamam. Okidoki.
Hacker. I am a hacker. Dın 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 dın. Oha, biri çıktı. Evet arkadaşlar, hacker operasyonu başlasın. Dın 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 dın. Oha, biri daha çıktı. Dın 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 dın. Hepiniz öleceksiniz. Oy bismillahirrahmanirrahim. Bu da hacker. <laughs> Hacker animasyonu almışsın bu. <laughs> Lan başka çıkan yok mu? Niye odaya geliyorsunuz? Aha çıktı. <laughs> Gerçek hacker benim arkadaşlar. Bak kimse inanmadı. Biri daha çıktı az önce ama göremedim. Şu üçlü kaldı. Onlar da A F K galiba. beş gündür aynı yerinde. Aha bu da çıktı. Bu da çıktı. İşte arkadaşlar gerçek hacker olduğumu görebilirsiniz buradan. Ben böyle bir hacker'ım işte. Profiline, ha bir dakika, profiline bakmadık. Ne zaman kurulmuş bir hesap lan bu? iki bin on sekiz bence, Allah söyledi bana içimden. Bak ne dedim? Ne dedim arkadaşlar? Daha önceden baktım mı derseniz bakmadım. Vallahi diyorum bakmadım. İçime doğdu yani. Allah dedi ki iki bin on sekiz dedi, ben de tamam dedim. Aşağıdaki bu yıllığın peti var, hacker o. <laughs> O ne lan? Film, artbook, look. Lan hiçbiri yok lan, yazık. Alınan, verilen. O nasıl anlamda bir şey lan? Video. La bu ne oğlum, bu nasıl hesap lan? Erkek adam dediğin ne bu lan? Geçmiş yok. Allah Allah arkadaşlar, bu fakir hesap. Odasına bakalım. Odasını çok merak ettim. Odası en merak ettiğim şey. Bak bak bak. Anonymous burada yazıyor. Burada yok. N N U S yazıyor. Niye arkadaşlar? Sensör diye. Hadi eyvallah paşam.